Ve mimma razaknahum yunfikun. Burada zekatın, nafakanın, sadakanın sırları anlatılıyor. Onlar bizim rızıklandırdıklarımızdan nafaka yani sadaka verirler, yardımda bulunurlar anlamında bir ayeti kerimedir. Şimdi bakınız, zahiren manası budur. Ama bu kelimelerin aralarındaki münasebete, manayla paralelliğine, nasıl ana manaya, kastedilen manaya her bir kelime destek ve yardımcı oluyor? Üstadımız burada ikinci bir misalde bu ayeti nazara vererek Kur'an'ın yetişilmez, üslubu terennüm edilmez, lafzı başkaları tarafından ortaya konulmaz bir mucize olduğunu ikinci bir misalle inşallah bize anlatacak. Şu cümlenin heyatı sadakanın şeraiti kabulünün beşine işaret eder. Görüyor musunuz? Fıkıh buradan çıkıyor. Sadaka, zekat veya diyelim nafaka, insanlara yaptığımız iyiliğin beş şartı bu ayeti kerimeden ortaya çıkıyormuş. Zahiren bakıldığında insanı yardıma teşvik eden, tasadduka teşvik eden bir ayet gibi görünüyor. Zahir mana bu. Avam bunu anladı mı kafidir. Peki bundan hangi sadaka şartlarına haizdir? Zekat nasıl verilmelidir ki zekatlık şartın üzerinde taşısın da insan o mesuliyetten kurtulsun? İşte bunun beş şartı ayetin lafızlarının münasebetinden, kullanım şekillerinden ortaya çıkıyor. Şimdi ben size soruyorum. Bir avam bu ayeti kerimeyi okuyup sadakanın kabul şartlarının beşini nasıl çıkartsın, komprime hale getirsin, fıkıh haline getirsin de insanlara sadakanın, zekatın şartları hakkında bahsetsin. Söyler misiniz bana? İşte buraya ne giriyor? Tefsir giriyor, buraya içtihatlar giriyor, buraya müçtehitler vasıta olarak girecek ki bu ayetten sadaka nasıl verilir, kimlere verilir, hangi şartlar verilir, ne kadar verilir, hangi özellikte verilirin efradını cami, ağyarını mani çok külli, güzel bir kaide çıkartılıyor. Şu cümlenin heyatı sadakanın şeraiti kabulünün yani şartlarının kabul edilmesi şartlarının beşine işaret eder. Birinci şart, sadakaya muhtaç olmamak derecede sadaka vermektir ki ve mimma lafzındaki min teb'iz ile o şartı ifade eder. Yani ve minma, oradaki min var ya, min, teb'iz, baziyet ve mimma ve minmadır. Yani malınızdan, size verdiklerimizden, sizi rızıklandırdıklarımızdan, bak sizi size verdiğimizi, sizi rızıklandırdığımızı, size nimet olarak verdiğimizi verin demiyor Allah. Niye? Verirsen sen tasadduka muhtaç, zekata muhtaç hale gelirsin. Cenab-ı Hak insanları kategori kategori yaratmıştır. Hikmeti böyle icap etmiştir. Kuvvetli yaratmış, zayıf yaratmış. Cahil yaratmış, akil yaratmış. Mazlum yaratmış, yanına diyelim onu idare eden insan koymuş. Seviyeler bu kadar farklı olacak ki insanlık medeniyetin çarkı dönsün.
O bunu çalışsın, çalıştırsın, o da ona itaat etsin. Herkes aynı şekilde, aynı özellikte, aynı vasıfta, aynı standartlarda yaratılsaydı medeniyetin, bu içtimai dengenin, sosyolojinin biz şakirini kaçırırdık. Yaşayamazdık bu dünyada. Bu farklılık nimet ilahiyedir ama bu farklılıkta aradaki boşluğu doldurma adına şeriat kaide ve kurallar getirilmiş, getirmiştir. Fakiri zayıf, gariban yaratmış, zengini imkanlı, diyelim ki servet sahibi cömert yaratmış ama diyor ki sen bu malından buna yardımcı ol, bu sana hizmet ediyor. Bu olmasa sen fabrikalarını, şirketlerini, sistemini çalıştıramazsın. Oradaki fıtratın getirdiği boşluğu yardımla, tasaddukla, zekatla, karz-ı hasenle dolduruyor İslamiyet. Neticede insanların yaratılışı da bu noktada fıtri olması açısından makuldur, hikmetlidir. Ama fıtri olan bu boşluğu, işimize yarayan bu boşluğu yine fıtri olarak inzal edilen İslamiyet'in kaide ve kurallarıyla dolduruyor ki denge bozulmasın, düzenin nizamı fesada girmesin. Evet, demek ki ve mimmadaki başındaki esasında mimmadaki orada bir min var. Ne demek? Malından ver, rızıklandırdığımızdan ver. Bak onun tamamını ver demiyor. Verdin mi sen fakir olursun, veren elken alan el durumuna düşersin diyor. Demek ki bir memur kazandığı maaşın tamamını veremez. Verirse çok büyük fedakarlık yapar. O şaz bir meseledir. Herkes bunu yapamaz. Sahabe-i kiram içerisinde de bu anlamda öne çıkanlar bir iki sahabe-i kiramdı. Diğerleri malından verdi. Malının tamamını getiren nadir insanlardandır. Ama herkesi bu yola sokmak doğru değildir. O iş takva yoludur. İnsanların çoğu fetva yolu üzerine gider. İkinci şart, Ali'den alıp Veli'ye vermek değil, belki kendi malından vermektir. Şu şartı razaknahum lafzı ifade ediyor. Size rızıklandırdığımızdan, size rızık olarak verdiğimizden, size rızık olandan veriniz demektir. Kulum sana ne nasip etmişsem, senin rızkın neyse ondan vermek tasadduktur. Ondan vermek zekattır. Ondan vermek sadakadır. Ahmet'in malını Mehmet'e vermek, vasıta olmak, tasadduk etmek anlamına gelmek gelmez. Orada biz vasıta oluyoruz. Bu da zaten doğru değil. Mal sahibinin hakkı olmaya, olmadan bir adam onun malından bir kuruş tasadduk bile edemez. Bir hanım beyinden habersiz onun malından bir fakire tasaddukta bulunamaz. Beyi izin verir, ayrı bir konudur. Burada da şunu çıkarıyor. Yani dinimizin hakikatinde şu netice olarak ortaya çıkıyor. O da nedir? Mesela insan kendi şahsıyla ilgili, zatıyla ilgili fedakarlıkta, fazilette, kemalatta istediği gibi muamele edebilir. Ama başkasının malına nöbetçilik yaptığında, başkasının nam hesabına çalıştığında onun malından bir kuruş tasadduk bile edemez. Bir adam kendi adına, kendi namına fedakarlıkta bulunabilir.
Başkasının adına bulunamaz. Bir devlet adamı kendi mülkünden, malından istediği tasadduku, hayrı yardımı yapabilir. Ama devletin malından bir kuruş, bir çakıl kimseye veremez. İnsan mütekellim vahde olsa diyor kitaplarımız. Kendi başına, kendi imkanıyla, kendi servetinden istediği fedakarlığı yapar, bu ameli salihtir. Ama bir insan mütekellim maal gayr olsa, yani başkasının nam hesabına nöbetçilik yapsa, emanet bir imkandan, makamdan, servetten bir kuruş fedakarlık yapamaz. Yapsa ameli talih olur, kötü amel olur. Bu zemmedilmiştir İslamiyet'te. Onun için bakınız, razaknahum, sizi rızıklandırıyoruz ya, size verdiğimizden verin. Helalından, kendi kazancından zekat vermek, tasadduk etmek, nafakata bulunmak yardımdır. Allah indinde onun razı olduğu yardım budur. Yoksa onun malını alıp tasadduk etmek, başkasının malından başkasına vermek, tasadduk etmek değildir. Üstadımız burada bunu nasıl ayırıyor? Çünkü diyor Ali'den alıp veliye vermek değil. Buna tasadduk denmez. Belki kendi malından vermektir. Bu şartı razaknahum lafzı ifade ediyor. Size rızık olandan veriniz. Bak ne güzel, görüyor musunuz? Helalı haramı ayırıyor. Mesuliyeti ayırıyor. Fazileti ortaya koyuyor. Yani hangi şartla da sadaka Allah indinde makbuldür? Şeriatta kaide ve kural, kurallar işte Kur'an-ı Kerim'den böyle çıkıyor.